Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Hareketli bir aya başladık. Zaten Aralık ayının çok hareketli geçeceğini de biliyorduk. Öncelikle asgari ücret belirlenecek bu ayda. Yine beş aylık enflasyon oranı ortaya çıktı. Önümüzdeki ay içinde önemli bir ipucu geldi. Dolayısıyla ocağın hemen başında belli olacak altı aylık enflasyona göre de emekli ve memurun artışları da belli olacak. Dolayısıyla Ocak ayıyla birlikte hem çalışan hem çalışmayan emekli, memur herkesin gelirinde bir değişiklik olacak. Tabii bunlar nasıl olacak? E, bu değişiklikler nereye e, evrilecek? Hepsini izlemiş olacağız. E, önce asgari ücretle başlayalım. Sonra asgari ücretin emekli maaşlarına, emeklilerin e, zamlarına nasıl yansıyacağını konuşuruz. E, asgari ücretin ilk toplantısı yapıldı biliyorsunuz on Aralık'ta. Tabii bu ilk toplantıdan bir sonuç çıkmayacağını zaten biliyorduk ama burada hem çalışma takviminin belirlenmesi hem usullerin belirlenmesi önemliydi. Taraflar tabii ilk toplantı için ortaya bir e, rakam getirmiyorlar ama e, ikinci, üçüncü toplantılardaki ikinci toplantı e, Türk İş'in ev sahipliğinde, üçüncü toplantıda TİSK'in yani iş adamlarının e, ev sahipliğinde yapılacak. Bu iki toplantıda öyle gözüküyor ki masaya rakamlar gelecek. Öncelikle e, işçi kesimi işverenin rakam getirmesini bekliyor. O rakamlar geldikten sonra da bir pazarlık e, ortaya çıkacak. Ama e, burada önemli olan tabii enflasyon rakamları olacak. Öyle gözüküyor pazarlık masasında. İsterseniz önce bir asgari ücret e, ne kadar olabilir? E, onun üzerinde bir değerlendirme yapalım. Sonra da emekli maaşlarıyla ilgili konuya geçelim. Asgari ücret belirlenirken en önemli verinin e, enflasyon olacağını zaten konuşuyoruz. Geçtiğimiz yıllarda da baktığınız zaman hep enflasyon masada birinci veri olarak e, konuşulmuş. O, onun üzerinden pazarlıklar, tartışmalar yapılmış. Çünkü netice itibariyle ücretlerin satın alma gücünün korunması açısından enflasyona ezdirilmemesi önemli. Geçtiğimiz yıllara baktığınız zaman hep yıl içinde gerçekleşen enflasyona bakılmış ve ona yakın, onun üzerinde artışlar yapılmış. Bu yılda yine masaya gelecek en önemli verinin enflasyon olması zaten doğal. E, işçi tarafından baktığınız zaman işte işçi tarafı e, enflasyon verilerini, hayat pahalılığını, geçim endeksini, e, bütün bunları e, masaya getirecek. İşveren tarafından baktığınız zaman da onlar da yine enflasyonu tabii ki masaya getirecekler ama bir yandan da rekabet şartları, işverene maliyet, istihdamın korunması, işte genel rekabet şartları, bütün bunlar masaya gelecek ve konuşulacak. Baktığınız zaman tabii havada uçuşuyor rakamlar ama e, yıl sonu enflasyon beklentisi Merkez Bankası açısından baktığınız zaman yüzde kırk dört civarında. Yine başka anketlere baktığınız zaman kırk beş kırk altı e, rakamlarını da görüyoruz. Yani öyle gözüküyor ki yüzde kırk dört ile kırk beş kırk altı civarında e, bir e, enflasyonu yıl sonunda karşılayacağız. Tabii e, bu oran uygulanır mı, uygulanmaz mı? Onlar bütün hepsi masada pazarlık aşamasında gerçekleşecek. E, ama bu yıl tabii önümüzdeki e, senenin enflasyonunun da konuşulmasını istiyor işveren tarafı. E, bir ortalama rakam ortaya çıkar mı? E, ortada dolaşan e, beklentiler yüzde otuz beş kırk civarında bir artışın yapılması ki oradan baktığınız zaman da işte yirmi üç bin liradan az olmamak kaydıyla net asgari ücretten söylüyorum. yirmi üç bin lirayla yirmi dört bin beş yüz lira arasında bir rakamın ortaya çıkması söz konusu olabilir ama tabii bekleyip göreceğiz. Özellikle ikinci toplantı burada çok önemli. İkinci toplantıda e, rakam ortaya gelebilir. Özellikle işveren tarafından bir teklif gelebilir. Bunun üzerine de işçi tarafı kendi beklentisini ortaya koyacaktır. Üçüncü toplantıda zaten sıkı bir pazarlık yapılacak. Dördüncü toplantı olursa da o da bir karar toplantısı olacak ve e, kamuoyuyla paylaşılacak. Ama dediğim gibi burada e, yüzde otuz beş yüzde kırk civarında bir artış oranı genel olarak e, beklenen oranlardan birisi. Tabii bu artış oranıyla ilgili ne söyleyebiliriz? E, emekliye nasıl yansır? Biraz onu şimdi konuşalım. Peki emekliler ve memurlar açısından yıl sonundaki artış oranı aşağı yukarı ne çıkıyor diye bakarsak elimizde birkaç veri var. Onlardan bir hesaplama yapalım. Öncelikle beş aylık enflasyon ortaya çıktı biliyorsunuz. on dört nokta elli yedi çıktı beş aylık enflasyon. Bunun üzerine Aralık enflasyonu gelecek ve yıl sonunda enflasyon belli olacak. İşte yüzde kırk dörtlük kırk beşlik beklentilere göre bir hesaplama yapıldığında da yıl sonunda altı aylık enflasyonun yüzde on beş ile on yedi arasında bir rakam çıkması artık kesin gibi görünüyor. Ee, öyle gözüküyor ki işte on beş kırk beş ile başlayıp on yediye kadar çıkan hesaplamalar var. Ee, yani yüzde kırk dört ve kırk altı ile hesaplama yaptığınızda. E, dolayısıyla on beş ile on yedi arasında bir enflasyon artışı S S K ve Bağkur emeklilerini bekliyor diyebiliriz. Memurlar ve memur emeklileri açısından baktığınız zaman ise orada enflasyon farkıyla birlikte on iki ile on dört arasında bir artış oranı, enflasyon artışı ortaya çıkıyor. Tabii bu artış oranları tamamen sadece enflasyonla ilgili hesaplamalardan yapılan artış oranları. Bunların üstüne bir refah payı gelir mi, bir eşitleme olabilir mi? Hepsini tabii Ocak ayında göreceğiz. Ama burada biz daha önce de söylemiştim. Asgari ücrete yapılacak artış aslında emekliler ve memurlar açısından da bir refah payı için önemli bir referans oluyor. Geçtiğimiz yıllarda da bunu görmüş olduk. Genellikle e, Asgari ücrete yapılan artış emeklilere yapılan artışa yakın oluyor. Ee, geçtiğimiz yıllardaki artış oranları, birazdan onlara da bakacağız. Ee, ama öyle gözüküyor ki emekliler açısından tekrar edelim, yüzde on beş ile on yedi arasında bir enflasyon artışı S S K ve Bağkur emeklileri için, memurlar ve memur emeklileri için de yüzde on iki ile on dört arasında bir enflasyon artışı artık aşağı yukarı kesinleşmiş durumda. Evet, asgari ücrete yapılacak işte yüzde otuz beş kırk civarında bir artıştan söz ediliyor. E, bu oranlarda bir artış olduğu zaman baktığınız zaman emeklinin enflasyon artışının üzerinde bir orandan bahsediyoruz. Daha önce de e, asgari ücrete yapılan yüksek e, oranda artışlar emekliler için bir referans olmuştu. Biz, biz bu senede referans olabileceğini düşünüyoruz. Yani e, asgari ücrete yapılacak iyi bir artış aslında emekli ve memurlar açısından da enflasyon artışlarının yukarı çekilebileceğini gösterebilir. İsterseniz e, önce şu tabloya bir bakalım. Son beş yılda e, kime ne kadar artış yapılmış? E, sonra onun üzerinden bir değerlendirme yaparız. Son beş yıla baktık. Tabii son on yıla da bakılabilir ama son beş yıla bir bakalım. E, tablomuz gelsin. iki bin on dokuzda asgari ücrete yıllık yüzde yirmi altılık bir artış yapılmış. Emekliye yıllık artış ise yüzde on beş nokta yetmiş bir olmuş. iki bin yirmide asgari ücrete yüzde on beşlik bir artış yapılmış. Emekliye yapılan artış ise yüzde on iki nokta altmış üç olmuş. Yani emekliye yıllık artıştan e, kastımız şu. Biliyorsunuz hem Ocak'ta hem Temmuz'da artış yapılıyor. Kümülatif artışları aldık burada. E, gördüğünüz gibi birbirine yakın rakamlar. iki bin yirmi birde yüzde yirmi ikilik bir asgari ücret artışı olmuş. E, emekliye yapılan artış ise yüzde on yedi nokta elli üç olmuş. O yılki artış, yani Ocak ve Temmuz artışları. iki bin yirmi ikide e, asgari ücret iki kere belirlendiği için artış oranı biraz yüksek. E, hem Ocak'ta hem Temmuz'da belirlenmiş ve yüzde yüzlük bir artış yapılmış kümülatif. Emeklinin yıllık artışı ise yüzde yetmiş sekiz nokta altmış olmuş iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçe geldiğimizde yine asgari ücrete yıllık bir artış yapılmış. E, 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 yıllık artışta iki kere artış yapıldı biliyorsunuz, hem Ocak'ta hem Temmuz'da. Dolayısıyla orada da yüzde yüz yedilik bir artış söz konusu. Emeklinin artışı ise yıllık iki bin yirmi üçte yüzde altmış iki nokta beş olmuş. Bu S S K Bağkur emeklisinden bahsediyorum. altı aylık oranlar ve refah payı ile birlikte yapılan artışlar. iki bin yirmi dörtte bu kez asgari ücret, tek asgari ücret belirlendi biliyorsunuz. yüzde kırk dokuzluk bir artış yapıldı içinde bulunduğumuz sene. Emeklinin yıllık artışı ise yüzde seksen altı nokta on beş oldu iki bin yirmi dörtte, hem Ocak'ta hem Temmuz'da yapılan artışları, e, kümülatif olarak hesapladığınızda. Baktığınız zaman Son beş yıldaki son beş yılın dört yılında e, emekli maaşları asgari ücretten daha düşük kalmış artış oranları, ama iki bin yirmi dörtte de neredeyse iki katı bir artış e, olmuş emekliler açısından, ama birbirini etkilemiş öyle gözüküyor. Çünkü e, asgari ücrete yüksek oranda artış yapılan yıllarda <clears throat> emeklilere ve memurlara da refah payı mutlaka uygulanmış. O yüzden de bu Aralık ayında belirlenecek asgari ücret artışı emekliler açısından da bir refah payı beklentisini oluşturacaktır diye düşünüyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu aslında Türkiye'nin en büyük toplu sözleşmesine de imza atıyor. Yani sadece asgari ücretli değil, ona komşu maaş alan milyonlarca insanı ilgilendiriyor özel sektörde çalışan. Çünkü asgari ücret arttığı zaman diğer çalışanların maaşları da artıyor. Zaten vergisiz asgari ücret var biliyorsunuz, diğer çalışanların maaşından da asgari ücret kadar kısmından vergi alınmıyor. Yine E, asgari ücretin belirlediği birçok ödenek var e, ve e, borçlanmalar var. İşte işsizlik maaşından ev kadınlarının e, ödediği isteğe bağlı sigortaya kadar birçok konu, rapor parasından kıdem tazminatına kadar birçok konuyu belirliyor e, asgari ücret. O yüzden de milyonların gözü bu komisyon toplantılarında olacak. E, bu komisyon toplantıları bitip Türkiye'nin gündeminden çıkmış olacak bu konu. üç e, toplantı daha bekliyoruz. E, o yüzden de herkes e, herkes bu toplantıları izliyor. Emekliler de izliyor, memurlar da izliyor, esnaf da izliyor, çalışanların tamamı izliyor, işsizler izliyor, ev hanımları izliyor. Dolayısıyla buradan çıkacak sonuç çok önemli. E, biz de bu sonuca göre e, zaten Ocak'ta yapılacak artışları etkiler mi etkilemez mi biraz onu konuşmuş olduk. Bu toplantıları takip etmeye devam edeceğiz. Özellikle ikinci ve üçüncü toplantı çok önemli çünkü rakamlar ortaya çıkabilir. E, hepsini sizinle de paylaşmaya devam edeceğiz diyelim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.